Tayfaların tayfası, Y K S'nin tayfası, T Y T iki bin yirmi dört tayfa, hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdi tüm dersler videosuyla T Y T iki bin yirmi dört serisinin startını veriyoruz arkadaşlar. T Y T iki bin yirmi dört için diğer videolarımız da mevcut. Bunlar yavaş yavaş gelirken sizin en sevdiğiniz videomuz olan iki bin yirmi üçte göz bebeğiniz olan iki bin yirmi dörtte de inşallah göz bebeğiniz olacak videomuz tüm dersler ve tüm konular videomuza hoş geldiniz sevgili dostlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden, videomuzu da uzatmadan iki bin yirmi dörtte çıkabilecek olan tüm konuları sizler için bir araya getirdik ve hep birlikte üzerine konuşmak için sabırsızlanıyorum. Hadi hep birlikte videoya geçelim. Sevgili dostlar, ilk olarak Türkçe konularıyla T Y T iki bin yirmi dörtte çıkabilecek olan Türkçe konularıyla karşınızdayız. Bakın diğer sayfamızda da neyi göreceğiz? T Y T iki bin yirmi üç dahil çıkan Türkçe konularını göreceğiz sevgili dostlar. T Y T iki bin yirmi dörtte Türkçe konularını S S alabilirsin. Bekliyorum. Hadi gel şimdi T Y T iki bin yirmi üç dahil hangi konular T Y T'de çıkmış hep birlikte bakalım. S S aldıysan geçiyorum. T Y T iki bin yirmi üç iki bin yirmi üç dahil soru dağılımları karşınızda. Sözcükte anlamdan üç soru gelmiş iki bin yirmi üçte, cümlede anlamdan dört soru, noktalamadan ve yazım kurallarından iki soru, göz bebeği olan Türkçenin paragraftan yirmi altı soru gelmiş sevgili dostlar. Burada neye çalışman, neye özen göstermen gerektiğini tabii ki söylemiyorum. iki bin on sekizden beri inanılmaz bir soru geliyor sevgili dostlar. Paragrafla yatıp tabiri caizse ne demiştik? Paragrafla kalkıyorduk. Günlük en az bir test, en fazla da kendimizi yormadan paragraf sorularına özen göstermemiz gerekiyor. En fazlayı görmüş olduğun gibi sana söylemedim. Çünkü neden? Herkesin çalışma seviyesi farklı olduğu için kendi bireysel özelliklerine uygun ve potansiyeline uygun soru azami seviyeni kendin belirleyeceksin. Asgari seviyeni ben sana söylüyorum. En az iki test sabah ya da akşam ya da sabah akşam aynı şekilde ikişer testten soru çözebilirsin sevgili dostum. Paragraf bizim için çok önemli. Onun dışında neye özen göstermen gerekiyor? üç tane cümlede anlam ve sözcükte anlam, dört tane olmak üzere yirmi altı artı dört, otuz, otuz üç tane zaten anlamdan soru geliyor sevgili dostlar. E geri kalan on sorumuzda dağılımla birlikte neye geliyor? Dil bilgisi, ses bilgisi, yazım kuralları ve noktalama işaretleri olarak gelmiş. iki bin on sekizden beri anlatım bozukluğu gelmiyor. Bu demek olmuyor ki T Y T iki bin yirmi dörtte anlatım bozukluğu gelmez. Çalışmalarına özen gösteriyorsun. Ama dediğim gibi burada ağırlık vermen gerekenleri saydım. Anlatım bozukluğundan sallıyorum günlük üç tane beş tane soru çözmen senin için yeterli olacaktır. Hadi gel şimdi hep birlikte T Y T matematik konularına bakalım. Görmüş olduğun gibi saymayacağım sayılar ve temel kavramlardan polinomlara kadar, istatistikten olasılığa kadar ne yapıyorsun? Çalışmalara başlıyorsun. Buraya S S aldıysan hadi hep birlikte T Y T iki bin yirmi üç dahil matematik konularını görelim. Sevgili dostlar, ekran görüntüsünü aldıktan sonra buranın da ekran görüntülerini alabilirsiniz. Fakat şurada önemli bir nokta var. Problemleri görüyorsunuz ki en son iki bin yirmi üç T Y T sınavında on tane soru gelmiş. iki bin yirmi ikide on üç tane, iki bin yirmi bir ve geri kalanında ondan aşağı gelmeyen soru dağılımını görüyoruz sevgili dostlar. Bu da ne demek oluyor? Matematiğin paragrafı problemler oluyor sevgili dostlar. Evet, Ö S Y M artık paragraf ve problemlere özen gösteriyor. Dolayısıyla biz de çalışmalarımıza ön planda paragraf ve problemleri koymalıyız. Dediğim gibi paragraftan bir tane test çözüyorsan aynı şekilde sayısal ya da eşit ağırlıksan problemlerden de bir tane soru çözmen şart sevgili dostum. Eğer T Y T'de sözelsen de T Y T'de ben öne geçeceğim diyorsan da kesinlikle problemler ve paragrafa özen göstermelisin. Görmüş olduğun gibi EBOB, EKOK'tan bu sene de soru gelmemiş. iki bin on sekiz dahil iki bin yirmi üç hiçbir şekilde soru gelmiyor ama demek olmuyor ki, tekrar söylüyorum, iki bin yirmi dörtte soru gelmeyecek. Aynı şekilde iki bin on sekizde sadece soru gelmiş. Çarpanlara ayırma demişiz. iki bin yirmi dörtte soru gelme ihtimali var mıdır? Tabii ki bilinmez ama çalışmanda fayda var. Tekrar söylüyorum, önemli olan problemler ve bunun dışında soru dağılımları, basit eşitsizlikler, rasyonel sayılar ve temel kavramlar olmak üzere bunlar bizim için kıymetli. En kıymetlimizin arkasına bu konuları dağıtırsak sizler için çok yararlı olacak sevgili dostlar. Hadi hep birlikte sıradaki T Y T iki bin yirmi dört geometri konularını incelemeye başlayalım. Sevgili dostlar, burada S S aldığımıza göre ne yapıyorum? Hemen konu dağılımlarını görmek istiyorum sizlerle birlikte. Evet, dikkatli bak. Geometri soru dağılımlarında iki bin yirmi üçte en çok çıkan açılar ve üçgenler olmuş. iki bin yirmi iki, iki bin on sekiz dahil en çok çıkan ne olmuş? Açılar ve üçgenler. Bu da bizim için ne demek oluyor? Açılar ve üçgenlere ekstra efor sarf etmemiz anlamına geliyor sevgili dostum. Çokgenler, yamuk, dikdörtgen ve katı cisimler dediğimizde toplamda on tane sorumuz mevcut ve bunların yarısı açılar ve üçgenler. Dolayısıyla iyi çalışmamız gereken bir konu varsa o da açılar ve üçgenler oluyor. Buranın da S S'ini aldıktan sonra ne yapman gerekiyor? Kıymetli konuları teker teker incelemen ve ele alman gerekiyor sevgili dostum. Hadi hep birlikte T Y T tarih konularına geçelim. Sevgili dostlar, burada benim söylemem gereken bir şey varsa S S almanızı tekrar hatırlatıyorum. Tarih bilimine girişten Birinci Dünya Savaşı'na ve aynı şekilde Türk diş politikasına kadar birçok konumuz mevcut. Dolayısıyla hikayeleştirmemiz bizim için tarih anlamında çok önemli. Görmüş olduğun gibi sevgili dostum, konularımız karşınızda. S S aldıysan eğer T Y T iki bin yirmi üç dahil tüm konuları soru dağılımlarına geçelim. Kıymetli gençler, tarih soru dağılımları karşınızda. iki bin yirmi üçte görmüş olduğun gibi en çok sorumuz diye nitelendirilebilecek bir konu yok. Fakat milli mücadeleden bu sene iki soru gelmiş. Değişim çağında Avrupa ve Osmanlı'dan hiç soru gelmemiş. Son altı senedir de soru gelmediği gözüküyor ama bu sene gelebilir mi? Kesinlikle bilinmez. Dolayısıyla çalışmalarında hepsini birbirine bağlantılı bir şekilde, tarih olduğu için birbiriyle bağlantılı bir şekilde çalışırsan kesinlikle aklında kalacaktır. Ama önemli olması gereken bir konu varsa ilk ve orta çağlarda Türk dünyası, aynı şekilde Türklerin İslamiyet'i kabulü ve Türk İslam devletleri dediğimizde her sene soru geldiğine göre çalışman senin için çok önemli. Milli mücadele dediğimizde aklına gelmesi gereken nedir? Tabii ki son dönemdeki Türkiye'den bahsediyor olacağız. Dolayısıyla senin için çok kıymetli olmalı.
T Y T tarihte bu şekilde dağılımları mevcut. Kıymetli olan bir konu genel itibariyle yok ama tarih ve zamanla başladığımızda Atatürkçülük ve Türk İnkılabı'na kadar tüm konulara detaylı bir şekilde çalışmanda fayda var. Üstünkörü çalışman senin için yeterli olmayabilir. Bir tık detaya inmen seni hikayeleştirme konusunda daha da güzel bir yere getirecektir sevgili dostum. Dolayısıyla hiçbir tarihi atlamadan derslerde birbiriyle bağlantılı çalışmanda fayda var. Şahsen benim en sevdiğim derslerden bir tanesi coğrafyaydı. Şimdi T Y T iki bin yirmi dört coğrafya konularını hep birlikte karşınıza getirdik. Doğa ve insandan doğal afetlere, çevre ve toplumdan nüfusa, su ve topraktan bitkiler, aynı şekilde basınç ve rüzgarlar dediğimizde tüm konular karşınızda sevgili dostlar. T Y T iki bin yirmi dörtte coğrafya ile birlikte tüm konular bir değişiklik olmazsa karşınızda olmuş olacak. Şimdi S S'ini aldıysan ne yapalım? Hadi gel soru dağılımlarına bakalım. Sevgili dostlar, soru dağılımlarıyla karşınızdayız. iki bin yirmi üçte en çok soru nereden gelmiş? Nüfus ve yerleşmeden gelmiş. Totalde zaten beş sorumuz var. Doğal afetlerden bir tane soru, iklim bilgisinden ve atmosfer ve sıcaklıktan da birer soru gelmiş ve toplamda beş sorumuz etmiş. Şimdi senin için dünyanın şekli ve hareketlerinden sadece iki bin yirmi birde bir soru gelmiş. iki bin yirmi dört için kıymetli bir konu olabilir. Aynı şekilde uluslararası ulaşım hatları dediğimizde bizim için kıymetli olma ihtimali yüksek konulardan, neden olduğunu soracak olursanız doğalgaz hatları olduğundan dolayı bizim için kıymetli olabilecek bir diğer konu ise doğal afetler. Görmüş olduğun gibi sadece iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde soru gelmemiş. Diğer tüm dönemlerde soru gelmiş sevgili dostlar. İklim bilgisine de çalışmanızda fayda var. Görmüş olduğun gibi iki bin on sekizden itibaren tüm sorular karşınızdaydı. Şimdi sırada T Y T iki bin yirmi dört felsefe konuları karşınızda. Evet, felsefe konularında felsefenin konusu bilgi felsefesi, varlık, ahlak ve sanat felsefesi, din felsefesi, siyaset felsefesi, bilim felsefesi olarak sekiz tane konuyla karşınızdayız. S S aldığınıza göre hemen soru dağılımlarına bakalım. Gençler, T Y T felsefe soruları dağılımları karşınızda. iki bin yirmi üç dahil iki bin on sekizde en çok soru nereden gelmiş? Bilgi felsefesinden diyebiliriz. Sadece iki bin yirmi birde soru almamışız. Aynı şekilde felsefenin alanı dediğimizde sorularımız gayet çok. iki bin yirmi üçte görmüş olduğun gibi felsefenin alanı bilgi felsefesi ve ahlak felsefesi olarak toplam beş sorumuz mevcuttu. Ama bu demek olmuyor ki sanattan, dinden, siyasetten iki bin yirmi dörtte soru gelmez. Dolayısıyla çalışmalarına hepsini katıyorsun ve başarıyı garantilemiş oluyorsun. İnşallah diyelim ve parantez açalım. Sevgili dostlar, T Y T iki bin yirmi dört din kültürü konularıyla karşınızdayız. İnsan ve din, inanç, ibadet, Hazreti Muhammed'in hayatı ve örnekliği dediğimizde bunu sadece ders olarak görmeyin lütfen, hayatınıza yansıtmaya çalışın. Vahiy ve akıl dediğimizde İslam düşüncesi ve yorumu, İslam'da değerler, sanat ve laiklik, yaşayan dinler dediğimizde görmüş olduğunuz gibi sadece yedi tane konudan mesulsünüz ve ekran görüntüsü aldığınıza göre iki bin yirmi üç dahil tüm konuların dağılımlarına bir göz atalım. Sevgili dostum, burada iki bin yirmi üçü göremedik. iki bin yirmi ikide görmüş olduğun gibi ne gelmiş? Bilgi ve inançta gelmiş, din ve İslam gelmiş, İslam ve ibadet görmüş olduğun gibi sorularımız mevcut. Dolayısıyla tüm konulara çalışmanızda fayda var ama bendense özel bir tavsiye olacak olursa Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ekstra çalışmanızda ve hayatınıza uyarlamanızda fayda var sevgili dostum. Evet, şimdi sırada T Y T fizik konularımız mevcut. Ekran görüntüsü aldıysan konu dağılımlarına geçelim. iki bin yirmi üçte fizikte en çok konuyu elektrik akımı ve devreler olarak ele almış. Isı ve sıcaklık genleşmeden soru gelmiş. Hareket ve kuvvetten bir tane, madde ve özelliklerinden de birer tane soru gelmiş sevgili dostum. Görmüş olduğun gibi hareket ve kuvvetten sürekli soru gelmiş, istisnasız. Aynı şekilde ısı ve sıcaklık genleşmeden de sürekli soru gelmiş ve optikten de soru gelmiş sevgili dostlar. Toplamda da yedi sorumuz iki bin yirmi üçten bu şekilde gelmiş. Sizlere önceliklendirmeniz gereken eğer konular varsa bu da ne oluyor? Optik, hareket ve kuvvet. Sonrasında sayacak olabileceğimiz konularda madde ve özellikleri, dalgalar diyebiliriz sevgili dostlar. Çalışmanızda fayda var. Çünkü iki bin yirmi üçte ya da iki bin yirmi ikide hatta manyetizmaya baktığımızda hiç soru gelmemiş ama iki bin yirmi dörtte soru gelme olasılığı kesinlikle bilinmez ama gelme ihtimali de var, gelmeme ihtimali de var. Bunun karşısında netinizin düşmesini ya da hayalinizdeki okulu kazanmayı bir netle kaçırmak istemiyorsanız lütfen tüm konulara güzelce çalışın. Sıradaki konumuz T Y T iki bin yirmi dörtteki kimya konuları. Eğer bir aksilik olmazsa dediğimiz gibi tüm videoda saydıklarımız ve kimyada da aynen bu şekilde sorular bekliyoruz sevgili dostlar. Kimya biliminden kimya her yerdeye tüm konulara çalışmanızda fayda var. S S'ini aldıysanız gelin hep birlikte soru dağılımlarına bakalım. Sevgili dostum, tüm seneler diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. Sadece iki bin on dokuzda çıkmamış sorumuz mevcut. Onun dışında her sene birer tane serpiştirilen kimya bilimi her sene çıkmış diyebiliriz. Aynı şekilde periyodik tablo dediğimizde de iki bin yirmi iki dışında her sene soru gelmiş. Ama öyle bir konu var ki maddenin halleri ve kimyasal türler arası etkileşimler dediğimizde her sene soru gelmiş. Dolayısıyla öncelik vermemiz gereken konular hangileri? Maddenin halleri ve kimyasal türler arasındaki etkileşimler diyebiliriz. Ama karışımlara baktığımızda sadece iki bin on sekizde soru gelmemiş. Aynı şekilde asit, baz ve tuz dediğimizde de iki bin on sekizde soru gelmemiş. Son yıllarda sürekli soru gelmiş. Dolayısıyla çalışmamızda fayda var. Ama sıralamada biraz daha arka plana atabilecek olabildiğimiz ne var? Kimya her yerde. Ama dediğim gibi iki bin yirmi dörtte soru belki en fazla ondan gelecek. Kim bilir? Dolayısıyla çalışmalarımızda fayda var. Her konuya sımsıkı sarılıyoruz ve çalışmalara tam gaz devam ediyoruz. Sevgili dostlar, T Y T iki bin yirmi dört biyoloji konularıyla bomba gibi videoya devam ediyoruz. S S'ini aldıysan hadi gel hep birlikte ne yapalım? Soru dağılımlarına bakalım. iki bin yirmi dört tayfam iki bin yirmi üçe kadar görmüş olduğun gibi soru dağılımları karşında. Canlıların sınıflandırılması, hücre bölünmeleri ve üreme dediğimde her sene soru geldiğini görmüş oldun. Ekosistem, ekoloji aynı şekilde her sene soru gelmiş. Bu üç konuya lütfen dikkatle çalışın. Kalıtım dediğimizde iki bin on sekiz dışında tüm senelerde soru gelmiş sevgili dostlar. Bitkiler biyolojisi dediğimizde son dönemlerde soru gelmemiş. Aynı şekilde madde geçişleri dediğimizde son dönemlerde soru gelmemiş fakat çalışmanızda üstün körü de olsa fayda var sevgili dostlar. Evet, tüm konuları ve tüm dersleri ele aldığımıza göre eğer bizimle birebir iletişime geçmen gerekiyorsa ve ekstra sorular sorman gerekiyorsa lütfen bizimle Instagram adresimizden iletişime geçebilirsin. Hocam Instagram adresin Ne diye soracak olursan Atabey Akademi olarak bizleri Instagram'da bulup keşfedebilirsin sevgili dostum. Kendine lütfen çok iyi bak. Sizlere de ufaktan bir ricam var. Eğer ekran görüntülerini aldıysan çalışmalara başlayabilirsin. Her ders için ayrı ayrı taktik videolarının da gelmesinin devamını istiyorsan bu videoya lütfen iki yüz like sizden bekliyorum sevgili dostlar. O yüzden kendinize çok iyi bakın. Hoşça ve sağlıkla kalın. Y K S iki bin yirmi dört tayfa daha çok görüşeceğiz. Kendine çok iyi bak. Hoşça ve sağlıkla kal.